Aa, aa, benim Tara anne, benim. Aa, aa, anne. Aa,
Ta, ta, Tara?
aa, anne.
Ta, ta, Tara, Tara.
Aa, aa, benim Tara.
Deep, o Tara, karnına bak, bebeğini taşıyor. Aa!
Ben Tara'yım.
Onu kaldır. Çabuk ol, onu kaldır. Bak şu hale bak. Hemen onu kaldıralım. Oh, hadi çabuk. Çabuk onu kaldıralım o Tara. Oh, kızım. Ah, sana bir şey olsaydı son nefesimi verene kadar kendimi bağışlayamazdım deyip.
Açıklamak için elimden geleni yaptım anne. Ben Tara'yım. Az kalsın kendi kızını vuruyordun. Çözün beni.
Hemen çöz onu.
Anne,
Çöz dedim sana.
bu nasıl olabilir anne? Buraya nasıl geldin? Aarohi nereye gitti?
Hepsi senin yüzünden Deep. Hepsi senin yüzünden. Sana mesaj atmıştım. Canım sıkılıyordu. Bu yüzden seninle buluşmak istedim. Ama senin bana ayıracak vaktin yok. Bu yüzden evden çıktım. Temiz hava alacaktım. Ama o insanlar nereden çıktı anlamadım. Beni kaçırdılar, buraya getirdiler. Ve burada Aarohi benim kıyafetlerimi giyip kendi kıyafetlerini bana giydirdi. Gitmeden önce de ne dedi biliyor musun? Bugün burada olan daha önce hiç olmamıştı. Annen kendi öz kızını vuracak dedi. Ve yarın bu durumu medyaya bildirecek. Sonra Roma Rayçan halktan saklanıp yaşayacaktı. Hepsi senin yüzünden deyip. Eğer mesajımı okuduktan sonra benimle gelseydin bunlar olmayacaktı.
İyi ama buraya kimse giremez anne.
Boş versene deyip. Bilmiyor musun? Aarohi ve Tara tıpatıp aynılar. Bir kez bu gerçeğin avantajından faydalandık ama şimdi acı sonuçlarını yaşıyoruz. Eğer bugün kızıma bir şey olsaydı gözümü kırpmadan kendimi öldürürdüm deyip. Onun buradan nasıl kaçtığını öğren ve Tara'yı eve götür.
Hadi onu eve götür.
Neden seni alıp kucağında eve götürsün ki?
Götürecek Çavanni. Çantam, evet, çantam nerede?
Tehlike ve Çintu'nun yanında.
Onlara söyle çantamı getirsinler hadi.
Tamam. Tehlike, Çintu.
Duyuyorum, söyle.
Havalandırmadan ablamın çantasını at.
Tamam, atıyorum.
Tamam.
Hemen aç. Şalı bana ver. Bir gün bunun işime yarayacağını biliyordum. Bu yüzden her zaman yanımda taşıyorum. Böylece yine sahte hamile olabilirim. Bununla herkes benim hamile olduğumu sanır. Bana yardım etmelisin Çavanni.
Vay canına abla. Harikaydın. Zekana hayran kaldım. Yine harikalar yarattın.
Acele et. Hızlı sür Deep. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Özür dilerim Tara, beni bağışla.
Bağışlayayım mı deyip sana mesaj atıp benimle buluşmanı istedim. Ama benim için zamanın yok. Beni bırakıp Aarohi ile buluşmaya gittin. Ya bugün çocuğum zarar görseydi? Sana ne zaman ihtiyacım olsa ortalıkta yoksun.
Deep, benim işlerimle meşgulsün, bunu anlayabiliyorum ama neden karınla vakit geçirmediğini anlamıyorum. Bunu sana asla söylemedim. Dünyanın işleri yapmakla bitmez. Bunlar halledilir ama öncelikli sorumluluğun Tara olmalı. Lütfen kızıma iyi bak. Tara, sen de kendine iyi bak.
Virat'ı bağışla Prithvi. O kötü kalpli değil.
Virat'ın ne hissettiğini biliyorum. Her evlat bunu yapardı.
Onu çok şımarttım. Düşünsene, çocuğum bana hayatı zehir etti. Nasıl üzgünüm bilemezsin.
Gerçeği ne kadar saklayabiliriz ki? Bence bir yol bulmalıyız.
Başka bir çıkış yolu olsaydı bunu önceden görürdüm. Başka yolu yok bu işin. Bununla ve Virat'la nasıl başa çıkacağımı hiç bilmiyorum.
Ona gerçeği söyleyelim. Babası olduğumu söyle. Biz bir hata yaptık ve ayrıldık.
Şşt! Delirdin mi sen? Virat seni öldürür ve bana ne yapar kim bilir. Çocuklarımı sonsuza kadar kaybederim. Bana asla annesi gibi davranmaz.
Söyle. O zaman ne yapmalıyız ha? Virat'a cevap mı vereyim yoksa kızımı mı arayayım? Vedika ortada yok.
Anne!
Ah, Tara'nın sesi bu.
Ah! Anne bebeğim, bebeğim, bebeğimi öldürecek deyip kurtar beni deyip bebeğimi öldürecek anne.
Tara, Tara. Kötü bir rüya gördün Tara.
Bebeğimi öldürecek.
Kendine gel. Kötü bir rüya gördün. Bir şey olmayacak.
Anne kurtar beni. Rüyalarımda Aarohi'nin karnıma vurduğunu gördüm. Bebeğimi öldürüyordu. Benim yaşamama izin vermeyecek. Bebeğimi öldürecek o.
Sakin ol canım, sakin ol.
O bebeğimi öldürecek.
Beni dinle Tara. Aarohi ben hayattayken sana ya da bebeğine hiçbir zarar gelmeyecek. Bırak dokunmayı, bunu yapmayı düşünemez bile. Sakın korkma. Ben her zaman yanındayım senin.
Bir şey olmayacak değil mi? Şimdi yapacağım şeyle bu ailedeki sahte bağlar kopacak. Onlardan Deep'i ayırarak kendi safıma çekeceğim. Bunun başka bir yolu yok. Hanımım.
İyi günler.
Size de iyi günler. Ne zamandır yolunuzu gözlüyorum. Neden bu kadar geciktiniz?
Hanımefendi, evinizi bulamadım. Neyse ki Bay Prithvi beni aradı ve telefonla yönlendirdi. Söyleyin, sizin için ne yapabilirim?
Oturun da anlatayım.
Peki.
Dinleyin peder, benim kızım Tara. Bu da onun doğum haritası. Yıldız konumu neler söylüyor? Sorun nedir? Her şey yolunda mı yoksa kızımı etkileyen bir şey mi var?
Kızınızın doğum haritası yıldızlardan olumsuz etkilendiğini söylüyor.
Ama merak edecek bir şey yok. Söylendiğine göre bebek böyle olumsuz etkilendiğinde bu etkinin geçmesi yaklaşık yedi sekiz yıl sürermiş. Bu süre zarfında sizin de çok dikkatli olmanız gerekiyor. İkiniz de iyi bir şey yapmış olmalısınız. Siz ve kızınız bu süreyi yara almadan atlatacaksınız hanımefendi.
Bu katiller sadece kötü işler yaptı. Bu yüzden sonuçlarına katlanacaklar.
Kızım hamile. Ee, kontrol edip söyleyin. Doğumu ne zaman gerçekleşecek? Doğumda herhangi bir sorun var mı? Görebilir misiniz lütfen?
Hemen bakayım. Hanımefendi, doğum haritasına göre kızınızın çocuğu olamayacak. Asla çocuk sahibi olamaz.
Bu yedi sekiz yıl dediği senin için geçerli değil Roma. Bu kadar yaşamana izin vermeyeceğim.
Ne diyorsun Peder Bey? Tekrar bakın lütfen. Ama benim kızım hamile. Hem de dördüncü ayında. Hepimiz büyük umutlarla eve bir varis geleceği için mutluyuz. Bu mümkün değil. Çocuk sahibi olamaz da ne demek? Yo, hayır hayır, yanlış bir şeyler var. Bir şey yapın. Çözüm önerin. Her şeyi biliyorsunuz. Bu sorunu çözebilirsiniz siz.
Evet, bir şeyler yapmalı ve tören yapıp adak adamalıyız.
Tamam.
Ya da bebeğe hoş geldin töreni yapın. Belki bunun bir faydası olacaktır.
Bu dediğinizi yapacağız Peder Bey. Muhteşem bir parti vereceğim. Böylece evimizde uğursuzluk son bulacak. Bindiya, bebek partisi bugün yapılacak. Akşam saat sekizde. Hemen hazırlıklar başlasın, tamam mı?
Ama hanımım, bebek partisi son aylarda yapılır.
Evet ama bunu bekleyemeyiz. Yıldızların kızımın hayatını etkilemesini istemiyorum. Hadi hazırlanalım. Peder, çok teşekkür ediyorum. Siz oturun, size çay ve atıştırmalık yollayayım.
Tamam.
Ondan sonra gidersiniz.
Çok haklısın Roma. Kızının bebek partisi olacak ve o zaman yaptıkların için bedel ödeyeceksin. Gidip bunu Deep'e haber vereyim. Beni seviyorsun. Çok seviyorsun Deep. Aa, anne benim Tara, senin kızın.
Aarohi'nin adamları kilidi açtı. Onu dışarı çıkardılar. Tara'yı bağladılar, sonra da kaçıp gittiler. Bu nasıl mümkün olabilir?
Alo.
Merhaba Deep. Benden uzak kalınca üzüldün mü? Çok üzgünüm. İstesem de istemesem de hamile karını kalkan olarak kullanmam gerekti. Yoksa kayınvalidem beni öldürürdü. O zaman istesen de beni kurtaramazdın.
Bana ne ima ediyorsun? Deli misin sen? Neden kurtarayım?
Bunu kalbine sor.
Benim kalbim yok.
Var Deep ama bunu bilmiyorsun. Kalbine sor. Söyleyecektir ne kadar sevdiğini.
Şunu kafana sok Aarohi. Ben seni sevmiyorum. Bunun için bir şey demem gerekmiyor, anladın mı?
Tamam, iyi sorma. Bazen içine dökmelisin Deep. Kimi sevdiğini öğreneceksin yakında.
Saçmalayıp durma artık.
Saçmalamıyorum Deep. Sana acıyorum. Çok çalışkan, duyarlı ve sevimli birisin. Bu aile içinde yaşayarak neye dönüştün ki sen? Roma için silahtan fazlası değilsin. Tara için oyuncaktan farkın yok. Bazı zamanlarda eğlenmek için seni kullanıyor işte. Kendini öyle bir insana çevirdin ki nefes alıyorsun ama yaşamıyorsun. Ve o nefes de artık senden alınıyor. Çık oradan Deep. Güzel bir hayat seni bekliyor canım. Sadece kafesteki bir mahkum gibisin. Ama sana inanıyorum Deep. Sen çok güçlüsün. Kafesten mutlaka kurtulacaksın. Dışarıda güzel bir hayat seni bekliyor Deep. Gerçekten. Benimle Londra'ya gitmek istedin. Buradan çok uzaklara biliyorsun değil mi? Sadece Londra değil, dünyanın herhangi bir yerine gidebiliriz Deep. Seninle gideriz. Eğer istiyorsan dinleme beni. Kalbini dinle. O sana yalan söylemeyecektir.
Kapa çeneni. Sus, tamam mı? Ne sanıyorsun? Senin tatlı sözlerine kanıp seninle kaçacağımı mı? Ailemi ve Tara'yı bırakır mıyım? Ben ailemi, Tara'yı ya da doğmamış bebeğimi senin için asla bırakmam. Anlıyor musun? Sadece kaybol ve beni aramayı bırak.
Deep. Bu çocuk için aileni bırakıp bana gelmiyorsun ama neden? Hep bunun hazırlığını yaptım. Bu çocukla planladığın her şeyi artık tersine çevireceğim. Bekle de gör.
Efendim, bunlar arama kayıtları. Numara on beş gündür kapalıymış.
Kapalı mı? on beş gün önce neredeydi? Nerede kullanıldı?
Bakın efendim. Bakın işte. Bu sizin eviniz. Bu yol doğruca Milli Park'a gidiyor. En son konumu burası. Numaranın son kullanıldığı yer işte orası. Bundan sonra kapatıldı.
Yani demek ki Aferin.
Teşekkürler.
Gidebilirsin. Bir şey olursa arayacağım.
Tabii.
Demek ki Vedika ormanda saklanıyor.
Diğer insanlar nerede?
Yoldalar.
Onları çağır ve bunu yalnız yapamazsın.
Tamam efendim.
Hemen git. Dinle. Al şunu. Bunlar malzemeler. Hepsini yazdım. Eğer anlamadıysan beni pazardan ara ve söyle, tamam mı? Malzemeleri almadan da dönme. Seni bekliyorum.
Anne, tören hazırlığı mı yapıyorsun? Çok mu hazırlık var? Neden benden yardım istemedin peki?
Sana hiç ihtiyacım yok. Ben zaten hallettim. Ama şunu söyleyeyim. Tara'nın bebek partisi saat sekizde. Tören de var.
Anneciğim, sen bana partiyi haber bile vermedin ama. Neden söyle?
Ya Aarohi öğrenirse? Sana ne söylersem senin kulağından önce hemen Aarohi'nin kulağına ulaşıyor. Bu da beni ürkütüyor. Tara'nın yerini Aarohi alırsa ne yaparım ben? Herhangi bir risk istemiyorum. Bağışla.
Anneciğim, neden kızdığını biliyorum. Tara ile ilgilenemedim. Ama lütfen beni bağışla. Çocuğumun bebek partisinden alıkoyma lütfen.
Yalvarmak işe yaramaz, bir şeyler yapmalısın. Sonra iyi bir baba olabileceğini kabul edeceğim.
Anne, güvenini kazanmak için her şeyi yapabilirim. Sadece söyle.
Tamam. Eğer kendinden eminsen bana Aarohi'nin kellesini getir. Hadi.
Sana aşık oluyorum. Birbirimiz için yaratılmışız. Beni çok seviyorsun. Bunu kabullen.
Bana Aarohi'nin kellesini getir.
Sorun ne Deep? Dediklerim seni çok mu etkiledi? Çok garip, beni dinliyorsun. Neler oluyor peki?
Beni nasıl bir çıkmaza soktun Aarohi? Kalbim ve aklım arasında kalıyorum. Anlayamıyorum. Bir tarafta görevim, diğer tarafta...
Ben varım.
Değil mi?
Evet. Sen kalbimi ateşlere verdin. Ve kafam çok karışık. Hiç anlamıyorum. Bir tarafta ailem var, diğer yandan senin o duyguların var. Bunlar bana ait mi değil mi? Beni bir çıkmaza soktun. Öyle bir yerdeyim ki sayende dört tarafta da karanlığı görüyorum. Buluşmak istiyorum.
Doğru yerdesin deep. Bir kişi yalnız olduğunda kalbini dinlemeli deep. Endişelenme. Kalbini dinle. Şimdi bir karanlıktasın ama yakında ışığı göreceksin canım. Hadi söyle, nerede buluşalım ve ne zaman? Seninle buluşacağım.
Akşam saat sekizde Joggers Park'ta.
Sekiz mi?
Neden? Başka bir işin mi var?
A- hayır hayır. Olsa bile senin için iptal ederdim. Görüşme fırsatını nasıl kaçırabilirim ki? Gece saat sekizde parkta. Orada muhakkak buluşalım.
Tamam.
Ah aptal. Onunla buluşacağımı söyledim ama nasıl gideceğim ki?
Saat sekizde bebek partisi var. Sen Deep'le buluşacaksın. Sen delirdin mi abla? Ona neden evet dedin söyle.
Seçeneğim yoktu. Eğer hayır deseydim benden kesinlikle şüphe ederdi, biliyorsun. Bunu asla istemiyorum. Daha yeni yeni bana güvenmeye başladı. Tuzağıma neredeyse düşecek. Bunu kaçıramazdım. Eğer buluşursam yengem hakkında muhakkak bilgi alabilirim. Niko'yu daha fazla bekletemem Çavanni. Yengemin nerede olduğunu artık öğrenmeliyim, tamam mı?
Abla söylesene, nasıl yapacaksın? Saat sekizde Tara'nın, yani senin partin var. Sen iki yerde nasıl olacaksın? Hatırlıyor musun? Tekrar kameralar konuyor. Ayrıca ev güvenliği de gittikçe artıyor.
Düşman uyanıksa gücümüzü arttıracağız. Biliyorum bu çok zor ama aynı anda iki yerde bir şekilde olmalıyım. Bunu nasıl yapacağız? Bir yolunu bulmalıyız Çavanni.
Alo?
Merhaba Roma. Nasılsın? Duydum ki bebek partisi yapıyormuşsun.
Aarohi?
Aarohi değil. Senin yenilgin. Ne sandın? Mutluluğumu mahvedip çocuğunu mutlu edeceksin ve ben de buna seyirci mi kalacağım yani? Asla. Evinde bir çocuğun doğmasına asla izin vermeyeceğim. Anneanne olamayacaksın. Asla.
Aa,
Ne yapacaksan hızlı yap. Hiçbir teknik hata olmamalı.
Az kaldı efendim.
oldu mu şimdi?
Evet.
Gidebilirsin. İkiniz de beni dikkatlice dinleyin. Bugün bir hata olursa ikinize de acımam. Aarohi aradı. Anneanne olmama izin vermeyeceğini söyledi ve bu olamaz.
Ondan sakın korkma. Bunu yapamayacak ve gelemeyecek.
Kameraları yerleştirdik. Bütün kameralar da bağlı. Onu izleyeceğiz. Aarohi girerse kaçamayacaktır.
İkiniz her zaman çok övünüyorsunuz. Biliyor musun? Aarohi her zaman bizi aptal yerine koyup işini halledip gidiyor.
Anne inan bana, bu kez olmayacak. Bu eve artık yaklaşamayacak bile anne.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Kandırmak için onu aradım. O benimle buluşacak. Tara'nın bebek partisini yapın. Ben Aarohi ile buluşacağım.
Onunla buluşmaya gitmiyorsun. Aarohi'nin kellesini kesip bana getirmeni istemiştim. Yanlış mı söylüyorum?
Tam istediğim buydu anne. Yakında başını kesip önüne koyacağım.
Abla, ne istiyorsan sessizce yap. Roma'ya neden söyledin ki bunu?
Bu benim planım Çavanni. Roma tetikte olursa iki yerde de olabilirim çünkü. Bekle de gör. Oyunumuz bu şekilde devam ederse Deep'i aşk tuzağına düşüreceğim. Daha sonra da ona yengemin yerini söyleteceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.